Tehlikeli ve çokça sorulan bir sorudur. Erkeğin eşine arka yoldan yaklaşmasının hükmü nedir? Bu iş sebebiyle ikisi boşanmış olur mu olmaz mı? Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Sana kadınların adet dönemi hakkında soru soruyorlar. De ki, o sıkıntılı bir haldir. Bu sebeple adet günlerinde kadınlardan ayrı durun. Temizlenmedikçe onlarla cinsel ilişkide bulunmayın. İyice temizlendiklerinde onlara Allah'ın emrettiği şekilde yaklaşın. Allah çok tövbe edenleri sever ve içi dışı temiz olanları sever. Bu ayet-i kerimeye göre Allah Azze ve Celle'nin erkeklerin kadınlarına yaklaşması için uygun gördüğü bir yer vardır. Dünyada hiçbir kimse Allah erkeğin kadına dübürden yaklaşmasına uygun görmüştür diyemez. Böyle bir şeyi diyen varsa da ancak insanoğlunun fıtratından çıkmıştır. Dübür ilişkiden zevk alma yeri değildir. Böyle bir ilişkiden ancak Allah'ın yarattığı fıtratı bozan, mizacı bozuk kimseler zevk alırlar. Bununla birlikte Müslüman olsun, kafir olsun, erkeklerin kadınlarla ilişki yaşayacakları organla ilgili olarak tüm insanlık hemfikirdir. Bu organ ön taraftaki cinsel organdır. Onlara Allah'ın emrettiği yerden yaklaşın. Ayeti kerimesindeki ifadenin en uygun tefsiri budur. Peki bir başka ayetteki nereden dilerseniz ifadesindeki maksat nedir? Alimler bu ifadeyi şöyle tefsir etmişlerdir. Cinsel birleşme yine ön tarafta bulunan cinsel organ yoluyla, yani ferç yoluyla gerçekleşir. Fakat erkek karısına ister arkasından ister önünden yaklaşabilir. Tarlanıza dilediğiniz şekilde yaklaşın ayetiyle onlara Allah'ın emrettiği yerden yaklaşın ayetlerini bir araya getirdiğimizde kadınlara dübürden yaklaşmanın haramlığı ortaya çıkmaktadır. Bir koca şayet karısına bu işi yapıyorsa veya bunu yapmak için ısrar ediyorsa ve bundan dolayı tövbe de etmiyorsa karısı ondan boşanma hakkına sahiptir. Şeyh Doktor Yusuf El-Karadavi şöyle demiştir. Alimler dübür yoluyla cinsel ilişki yaşamak kastında olmanın haram kılındığını bildirmişlerdir. Bazı fukahalarsa kadıya böyle bir dava getirildiğinde kocanın karısına dübürden yaklaştığını kadı öğrendiği vakit karısını ondan boşama hakkına sahiptir. Normalde dübürden yaklaşmak tek başına boşanma sebebi değildir. Ancak kadın bunu reddediyor ve istemiyorken buna zorlayan koca karısından kadı emriyle boşanır. Çünkü bu iş kadına herhangi bir zevk vermediği gibi ona acı ve zarar da verebilir. Kur'an-ı Kerim'de hayızla alakalı de ki o bir eziyettir buyurulmuşken nasıl olur da asıl pisliklerin çıkış yeri olan yerden birleşme yaşamak hoş görülür? Bazı sahabeler, bunlardan biri de Abdullah İbni Ömer'dir, bu işi küçük livata olarak isimlendirmiştir. Zira bu iş Lut aleyhisselamın kavminin yaptığı pisliğe benzemekte ve onların yaptıkları bu iş sebebiyle koca bir kavmin helak olduğu işini hatırlatmaktadır. Allah Azze ve Celle kadını böyle bir iş için yaratmamıştır. Bu Allah Azze ve Celle'nin kadın için yaratmış olduğu fıtratın tamamen zıttı olan bir durumdur. Şeyh Muhammed Salih el-Muncit Es-Sudiye şöyle demiştir.
Kadına büyük abdestin çıktığı mahalden yaklaşmak, hayız döneminde veya başka bir dönemde olsun büyük bir günahtır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapanları lanetlemiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem erkeğin karısına ne yoldan dilerse yaklaşabileceğini bildirmiştir. Birleşme yeri ön cinsel organ olduktan sonra dilerse arkadan, dilerse önden yaklaşabilir. Eşler bu konuda anlaşmış bile olsalar ikisinin anlaşması haramı helal kılmaz. Şimdi sizlere bazı hadis-i şerifleri sunacağız. Ebu Hureyre radıyallahu anhu şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Karısına dübürden yaklaşan kişi melundur. İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah bir erkeğe veya kadına dübüründen yaklaşan kimseye rahmet nazarıyla bakmaz. Bir başka hadiste kim ki babasına söverse lanetlidir. Lanetlidir. Kim ki anasına söverse lanetlidir. Lanetlidir. Kim ki Lut kavminin işini işlerse lanetlidir. Lanetlidir denmiştir.